Dava insanı olmanın temel özellikleri nelerdir?
Ee, güzel yüzüm dava adamı, orada yanlış anlaşılıyor olabilir. Ee, Müslüman, benim için bir isim var zaten, Müslüman. Ee, davası da zaten Kur'an'dır. Şimdi ayrıca bir dava adamı kafası oluşmuş oluyor. Halbuki Müslüman zaten güzel ahlakını gereği olarak bir hayat yaşıyor. Onu dava olarak da ayrıca bir bölüme ayırmak olmaz. Yani hepsi onun içindedir. Ama ona dava diyelim mi? Diyelim. Yani bir mahsur yok yani, öyle bir daha iyi anlaşılması için denebilir. Ee, mesela bak gecenin efendim üç buçuğu geçmiş. Mesela bu bir davadır. Yani adam vurup kafayı yatar bu saatte normalde, öyle bir şey olmaz. Ama biz böyle bir fırsatı en iyi şekilde değerlendirmek istiyoruz. Mesela beşe kadar en az değerlendiriyoruz. Yani sağlığa, sıhhate zarar vermeyeceğini bilsek daha da devam edeceğiz. E bu bir davadır. Bu neden? E, Allah'ın varlığını bilmenin de üstünde Allah'ın büyüklüğünün farkındayız. E ama şimdi bak her zaman söylüyorum, bir hamal amca bir şey, ya Allah büyük diyor, Allah kerim, bir şey yapar bize diyor. Büyükten kastını bilemez adam. Ya onun için ev vardır, bahçesi vardır, en fazla gökyüzü vardır. E, gökyüzü kadar bilir. Yani Allah büyük deyince o, o tarz bir şeyler bilir. Yani tarlayı yaratır, koyunları yaratmıştır. Yani amansız büyüklüğünü tam kavrayamaz. Onun için de gücünün belirli sınırlarda kalacağını düşünür Allah'ın. Zaten e, dua ederlerken de duyurmak için bayağı bir uğraşıyorlar, dikkat ederseniz. Anlatamadığı kanaatinde oluyor. Tekrar tekrar söylüyor. Yani Allah'ı haşa böyle zor anlayan haşa birisi gibi görüyor. Halbuki ona dua ettiren zaten Allah. Ee, Allah'ın büyüklüğünü anlayan kişi kader içerisinde zaten dava denilen olayın içerisine sokulur. Ve onu yaşar o. Ee, mesela Bediüzzaman dava adamıydı. Peygamberlerin hepsi dava adamıdır. Süleyman Hilmi Tunahan mesela dava adamıdır. Alparslan Türkeş rahmetli dava adamıydı. Erbakan hocamız dava adamıydı.
Muhsin Yazıcıoğlu.
Muhsin Yazıcıoğlu şey.
Şeyhimiz Sultanımız Şeyh Nazım Kıbrıs'i El Hakkani Hazretleri mesela dava adamı. Atatürk dava adamıdır. Mesela Tayyip Hoca da dava adamıdır.
Ama her siyasetçi dava adamı olmaz. Adam siyasetten para kazanmak, ev kazanmak, itibar kazanmak ister. Emekli olur zaten, bir kere milletvekili oluyor, maaş alıyor. Unutuyor adam. Yani konuşma arasında söylüyor, ben bir ara milletvekili de yaptım <laughs> diyor. Ya bilinmiyor bile, hiç kimseye ilgilendirmiyor. Onu da ilgilendirmez. Ama mesela ben de dava adamıyım.
Evet.
Yani tipik bir dava adamıyım.
Maşallah.
Yani her türlü tehlikeye göze alıyorum.
Evet.
Evet. Mesela rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu, o da dava adamıydı.